Dün gece İngiliz topçusu kentin dışından Basra'ya dev ışıklar gönderiyordu.
Haber.
Herkese iyi günler sevgili dinleyenler. Radyo Mavi Haber Merkezi'nce hazırlanan gelişmeleri aktarıyorum. Ben Tümer Söğütlü. Aksaray Valisi Şeref Ataklı, Tuz Gölü'nün 40 kilometre güneyinde Aksaray'ın Sultanhanı Beldesi yakınlarında devam eden Tuz Gölü Yeraltı Doğalgaz Depolama Projesi çalışmalarını yerinde inceleyerek projeyi yöneten Çinli şirketli yöneticilerden bilgi aldı. Proje ihalesinin yapılması ve gerekli sözleşmelerin imzalanmasının ardından ilk sondaja 2012'de yılında başladıklarını ifade eden Doğalgaz Depolama Projesi yöneticisi projenin gelinen aşamada sorunsuz devam ettiğini söyledi. Doğan Ceylan 5. kez başkan. Aksaray Şoförler Cemiyeti toplantı salonunda yapılan seçime İl Genel Meclis Başkanı Mehmet Tüzün, Aksaray Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Ahmet Koçaş ve Meclis Başkanı Fatih Tekin, Bağlıkaya Belediye Başkanı Davut Çalışkan, Sivil Toplum Örgüt Başkanları, Daire Müdürleri, Esnaf ve Sanatkarlar Odası üyeleri ve çok sayıda davetli katıldı. Aksaray Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Doğan Ceylan konuşmasında, "Beni bu göreve layık görenlerin güvenlerini boşa çıkarmayacağım. Sorunların çözümü noktasında her zaman esnafımızın yanında olacağız ve imkanlarımızı kullanarak sorunları çözeceğiz" dedi. Bıçaklı kavgada bir yaralı. Olay Taşpazar Mahallesi Ebulfeyz Elçibey Caddesi üzerinde bulunan bir alışveriş merkezinin otoparkında meydana geldi. Otoparkta karşılaşan iki grubun tartışmasının üzerine, tartışmanın kısa sürede kavgaya dönüşmesi üzerine KT göğsünden aldığı bıçak darbesiyle yere yığıldı. Olayı görenlerin haber vermesi üzerine kısa sürede ulaşan 112 acil yardım ekipleri yaralı KT'ye ilk müdahaleyi olay yerinde yaptıktan sonra ambulansla Aksaray Devlet Hastanesi'ne kaldırırken polis bıçaklama olayına karışan bir kişiyi gözaltına aldı. Otomobilin kapısını çaldılar. Haşhaş Mahallesi 6617 sokaktaki Özata Apartmanı önünde meydana gelen olayda edinilen bilgiye göre Hasas Mahallesi 6617 sokaktaki ikametinde işe gitmek için çıkan Necmi de apartmanın önünde park halindeki 42H 9304 plakalı otomobiline binmek istediği sırada sol arka kapının ve araç içindeki nargilenin olmadığını fark etti. Kapısı çalındığı için şaşkınlık yaşayan Necmi de durumu polise bildirdi. Haber verilmesi üzerine olay yerine gelen polis hırsızlık konusuyla ilgili çalışma başlattı. Yağmur çiftçiyi umutlandırdı. Aksaray'da son birkaç gündür aralıklarla devam eden yağmur çiftçileri sevindirdi. Yaşanan kuraklık nedeniyle kuruma noktasına gelen ekinler birkaç gündür yağan yağmurlarla kurtulmayı bekliyor. Yağmur yağması için kurbanlar kesip yağmur duasına çıkan çiftçiler yağan yağmurlarla biraz olsun rahatladı.
Çiftçileri bu yıl havaların çok kurak geçtiğini ve ekinlerinin neredeyse kuruma noktasına geldiğini belirterek birkaç gündür aralıklarla yağmur yağdı. Ekinler suyunu az da olsa aldı. Allah'a dua ediyoruz. İnşallah bu ay içerisinde de yağmurlar devam ederse kuraklıktan kurtulup inşallah bereketli bir yıl olacak ve çiftçinin tek gelir kaynağı arpa ve buğday, Allah bol yağmur versin diye konuştular. Radyo Mavi Haber Merkezi'nce hazırlanan gelişmeleri dinlediniz. Bir sonraki haber bültenimizde görüşünceye dek hoşça kalın.